FIFA Hocam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere oyun ayarlarımı göstereceğim. Artık biraz hocam kısmına da ağırlık vermek istiyorum. Yakın zamanda hücum rehberi ve savunma rehberi de çekeceğim bu arada. Nereden girdiğinizi de direkt göstereyim. Bilmeyen arkadaşlar da oluyor. Buradan soldan ayarlar kısmına çark şeyine basıyorsunuz. Şurada online ayarlar var. Önce onu söyleyeyim. Eşleştirmelerde çapraz oyun etkinleştirdi şu demek arkadaşlar. PlayStation'dan oynuyorsanız bilgisayarla eşleşebiliyorsunuz evet'i seçerseniz. Ama diyorsanız ki ben sadece kendi platformumla eşleşeyim, buraya hayır yapıp çıkarsanız evet deyip ayarladığınızda çıkar. Bu arada üstteki şeyi de söyleyeyim. Üstteki şey yakın konumdan eşleştirme. Bu da yakın ülkelerden eşleştirmenizi sağlıyor. Bu daha olabilecek bir şey. Bence bunu yapın. Ayarlar. Kontrolleri özelleştir. Önce ben kolumu nasıl oynattığımı söyleyeyim ki size tuş kombinasyonlarında bir yanlışlık olmasın. Üçgen ara pası, yuvarlak havadan pas, kare şut, X kısa pasla oynuyorum. Oyuncu değiştirme L1, plase şut düzenleyicisi R1 bende. R2 ile plase değil, R1 ile plase atıyorum. L2 topu sakla, R2 sprint. Yani R2 R1'in farklı sadece. Ama çoğu insan da artık böyle oynamaya başladı zaten. Kayarak müdahalemde yuvarlak. Bunlara bakabilirsiniz. Daha önemli yere geliyorum. Oyun ayarları. Oyun ayarlarına geldik. Oynanıştan başlayalım. Ön ayar rekabetçi olsun. Çünkü bunu değiştirdiğinizde her şeyi ayarlamanız gerekir. Eğer online oynuyorsanız rekabetçi üzerinden ayarlayın ki zorlanmayın. Boş şeyleri boşuna doldurmanıza gerek kalmaz. Ama offline oynayan arkadaşlar özelden ayarlayabilir bunu. Şimdi şut desteği hassas ne demek? Bildiğiniz gibi geçen sene keskinlik vardı arkadaşlar. Keskinliğin adı hassas oldu. Aslında onun dışında hiçbir fark yok. Hassas var, destekli var, manuel var. Ben aslında ilk baş biraz destekli denemiştim. Çünkü yeşilleme kalktı biliyorsunuz ki oyundan. Zamanlamalı bitiricilik kalktı. Hassastan devam etmeye karar verdim sonrasında. Çünkü şundan dolayı destekli oynadığınızda zaten yeşilleme yok oyunda. Karşı karşıya kaçırabiliyorsunuz. Ama hassas oynadığınızda şutu daha hızlı vurduğu için, hassas da bu arada şutu daha hızlı vurur. Ama analogla direkt siz ayarlarsınız. Zaten oyuncunun altında bir bar gözüküyor. Hassas'ta siz bu şekilde ayarlıyorsunuz. Alışırsınız, bana emin olun. Eğer 1-2 hafta deneyin, alışamazsanız 1-2 hafta sonra destekliye dönebilirsiniz ama 1-2 hafta deneyin çünkü sizi şut açısından fark yaratacak bir avantajınızın olması lazım diğer oyunculardan öne çıkmanız için. Ara pas desteği yarı, havadan ara pas desteği yarı, yerden pas desteği destekli. Orta desteğini ben normalde geçen sene yarıda kullanıyordum. Ama destekliyi aldım, deniyorum. Bunda tam emin değilim. Öyle oluyor, ilk hafta taca vuruluyor. Emeghara stili taca vuruyorsun ilk hafta, normal. Havadan pas <laughs> desteği destekli. Pasan alan oyuncu kilidi geç.
Burada yazıyor zaten sağda açıklamaları. Mesela bunların üzerinden açıklayayım. Diğerlerini siz okuyun. Pası alan oyuncu topa vurulan ana en yakın zamanda mümkün olduğunca geç kilitlenir. Bu da şey demek, hani son anda değiştirebilirsiniz oyuncunuzu. Hassas pas hassasiyeti normal. Savunmaya geçtik. Uzaklaştırma desteğini ben yönlü kullanıyorum. Klasik de kullanabilirsiniz. Klasik kullanırsanız komutu dikkate almaz. Yön komutunu dikkate almaz. Rastgele vurur. Ben rastgele vurmasını istemiyorum. Ve top kaybı en sevmediğim şey oyunda. O yüzden yönlü yapıyorum. Yakın markaj manuel, bu zaten şey. Defans, ben yaklaşık 2 yıldır gelişmiş savunma kullanıyorum. Gelişmiş savunmanın farkı ne derseniz, X tuşuna basılı tutarsanız oyuncuya omuz atıyordu. Kendiniz omuz atıyordunuz. Özellikle Bruiser playstyle olan oyuncular inanılmaz etkili oluyordu. O yüzden gelişmiş kullanıyordum. Ama bu sene oyunda defans yapmak çok zor. Dediğim gibi bunun videosunu da çekeceğim. Defans yapması çok zor olduğu için gelişmiş savunmada X'e basıyorum. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Hatta boşa X atıyor ve bir anda rakip beni geçiyor. Rakip beni geçtiği an zaten yakalama ihtimalim yok. O yüzden taktiksel savunma bu sene en azından şimdilik çok daha iyi. Taktiksel savunmadan devam edebilirsiniz. Kasti fauller, bence bu da açık kalsın. Bu ne derseniz, bende plase R1 olduğu için R1 X'e basılı tuttuğumda oyuncunun sırtından şöyle çekip indiriyor aşağı. Bu bazen çok önemli yerlerde işe yarayabiliyor. Dakika 90, 3-2 yeniyorsunuz. Rakip karşı karşıya gidiyor. Yapacak bir şey yok. Tutup indireceksin onu, anladın mı? O yüzden gerekli bu da. Pas kesme desteği açık. Ben bunu açık kullanıyorum. Yapay zeka yardım ediyor biraz. O yüzden siz de açık kullanabilirsiniz. Otomatik değiştirme hava toplarında ve boşta kalan toplarda. Bunu bence böyle kullanın çünkü diğer türlü biraz karışıyor. Otomatik değiştirme hareket yardımını yok kullanıyorum ben. Sağ çubukla değiştirme klasik. Referansla oyuncu ile ilgili. Bu ne derseniz, şu sağ analogla bazen L1 ile değiştirmek yerine sağ analogla oyuncu değiştiriyoruz ya, onu ifade ediyor. Hassasiyetini 3 yapın. 4 bir tık ağır kalıyor bazen. O yüzden 3 daha iyi. Sonraki oyuncuya geçme klasik. Bu süre kalibrasyon geçen sene gelmişti yanlış hatırlamıyorsam ama bunu açık kullanmanın hiçbir şeyi yok arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz ve oyuna özel server yok. Yani Türkiye sunucusuna özel server yok. O yüzden bu inanılmaz anlam ifade etmiyor. Hatta geriye atar sizi, kapalı kullanın o yüzden. Bunu kapalı yapıyorum. Bazen bug'a giriyordu geçen sene. Şu mesela 3'te kaldığında kapalı olmasına rağmen bazen algılıyordu açıkmış gibi. O yüzden garanti olsun diye sıfıra alıyorum ben o günden beri. Oyuncu kilidi açık. Birçok önemli olan şeyden birisi de bu. Oyuncu kilidi ne? Oyuncu kilidi arkadaşlar, şu iki analoğa bastığınız zaman basıyorsunuz ve sağ analogla başka oyuncuya geçebiliyorsunuz. Mesela basıp sonra sağ analog yapıyorsunuz ve başka oyuncuya geçiyorsunuz.
Bu oyunda yine sizi bir tık öteye taşıyacak şeylerden birisi. Hatta iki tık taşıyacak şeyi söyleyeyim. Diyelim ki 2'ye 1 gidiyorsunuz. Bunu iki kere bastın ve oyuncu değiştirdin. Rakip oraya atacağını artık gördüğü için üzerindeki imleçten dolayı oraya savunuyor. Sonra bir daha iki kere analoglara basıyorsun ve dümdüz koşmaya devam ediyorsun. Asla şaşmaz. İnanılmaz işe yarıyor. Bunu kesinlikle alışın. Basitleştirilmiş beceri hareketleri, bu çok ilginç bir kısım. Bu konuda bug'da sorun yaşayanlar da varmış. Bunun videosunu ayrıca çekeceğim. Ama şu an kısaca bahsetmem gerekirse şu. FIFA bu sene komut getirmiş arkadaşlar. Bunu açık yaptığınızda oyunda 150 tane beceri hareketi var. Bunu açık yaptığınızda sağ analoğu mesela sağa ittiriyorsun ve elastiko yapıyor. Bunları atıyorsun. Belli başlı çalımlar var. 9 tane yanlış hatırlamıyorsam çalım atabiliyorsun. Ama sadece 9 tane atabiliyorsun. Yani ilginç olabilir. Denemeden olumlu olumsuz yorum yapmak istemiyorum. Buna ayrı video yapacağım dediğim gibi. Şu an o yüzden kapalıda kalsın. Kurtarış desteği destekli. Kesinlikle destekli kalsın kalecide. Kaleciler bu sene iyi. Varsayılan, bu varsayılan da kalsın. Çok da önemi yok. Analog sprint. Analog sprint de kesinlikle kapalı kalması lazım. Çünkü analog sprint biraz bizim çocukken Most Wanted falan oynuyorduk ya arkadaşlar. W'ye bas, hızlı basardık hızlı koşsun diye oyuncu. Tam olarak aynı mantık. O zaman işe yaramıyordu ama burada işe yarıyor. Ama aslında işe de yaramıyor. Kullanmayın. Çünkü bunu yaptığınızda bazen R2'ye fazla basıyorsun. R2 PlayStation'da zaten çok hassas bir tuş gördüğünüz gibi. Hani böyle biraz eğimli de bir tuş. Buna bastığınız zaman açık yaparsanız bazen oyuncu ayağından hızlı atıyor topu, bazen yavaş atıyor. Çok dengesiz oluyor. Hiç gerek yok. Kapalı da kalsın. Tetik efekti normalde offline oynuyorsanız bunu kullanın. Çok keyifli oluyor. Top taca gidiyor. Biri size foul yapıyor, kol titriyor falan. Ama online'da maalesef kötü. Kullanıcı titreşimi geri bildirimi de bunu da kapalı yapın aynı şekilde. Maç kısmıyla biz ilgilenmiyoruz zaten arkadaşlar. Oyun türü ayarları. Bunları offline oynayan arkadaşlar ayarlayabilir. Benim çok bilgim yok açıkçası. Burada yeni şeyler gelmiş yapay zeka davranışında. Taktiksel, dinamik, özel. Bunları denemek lazım. Denemediğim için tabii ki bilmiyorum dediğim gibi. Kamera. Kamera da çok önemli bir kısım. Çünkü oyuna yeni bir kamera geldi bu sene. Sağda gördüğünüz gibi UT rekabetçi kamera. Yani ben ilk oynadığımda buna alışamamıştım arkadaşlar. Ama şu an bu kamera dışında bir kamerayla oynayamıyorum ve ben yakın kamera severim normalde. Gördüğünüz gibi tele yayın oynuyorum. Şu açıda oynayan birisine bu kamerayı sevdirdi oyun. Çünkü bütün sahayı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani seyircide amcam varsa onu bile görürsün seyircide. Öyle bir yakınlık, anladın mı? Bunda ama şöyle bir şey var. Etkinleştirirse Ultimate Team stadyumu olmayan bir stadyumda oynuyorsan kamera varsayılana dönüyor. Mesela Rivals maçlarında bazen tele yayına dönüyor benim maçlarım. Rakibin sahasında oynuyorsak ve onda Unda ne ya? <laughs> Onda UT rekabetçi kamera yoksa. O yüzden buna aslında pek alışmak da mantıklı mı emin değilim ama şu anlık oyun başı bununla devam etmek istiyorum. Ama onun dışında dediğim gibi tele yayın kullanıyorum ben. Şuradan özelden de 17'ye 3 yapıyorum. Bunu da öneririm size. Görsel. Arkadaşlar görselde de bazı önemli şeyler var. Çok önemli değil ama göstereyim ben size de yine de. Bağlantı izleme bağlamsal, bu yeni gelmiş, maçın üstünde gözüküyor. Ben beğendim açıkçası, o yüzden tutuyorum. Giriş yönlendirmesi, kolunuzun ekranda gözükmesini istiyorsanız bu şekilde kolu ekleyebiliyorsunuz ekrana. Ben çok büyük buluyorum, o yüzden eklemiyorum. Skor saati açık. İlk 11'leri kaydır vesaire. Hypermotion analiz grafiklerini kapatabilirsiniz. Gerek yok. Simgeleri, bu da yeni geldi. Bu da inanılmaz iyi bir özellik olmuş. Abi FIFA'yı buradan tebrik ediyorum. FC, EAFC'yi tebrik ediyorum. Çünkü minik detayları çok iyi çalışmışlar. Bak o bağlamsal izleme de güzel. Oyuncuların altında beceri hareketi ve ayağının hangi ayağının güçlü olduğunu gözükmesi de güzel. Bunlar oyunda hızınızı arttıran şeyler, seriliğinizi arttıran şeyler. Onun dışında etkin başüstü. Buraları hızlı hızlı size göstereyim. Benimkiyle aynı yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Ben oyuncu göstergesi solukluğunu açık kullanıyorum. Takım arkadaşı markası da açık kullanıyorum. Oyun tarzı başüstü göstergelerini de açık kullanmıyorsanız şu an çok bir önemi yok. Çünkü oyuncularda <laughs> playstyle yok biliyorsunuz. Ama bunu açık kullanın bence. Çünkü bu da aynı şekilde oyununuzu hızlandırıyor. Kadrolarınız sürekli değişecek bu süreçlerde. Ve bir kartınızda örnek veriyorum plase varsa o top size geldiğinde plase olduğu üstünde gözükünce aa bunun plasesi var aslında plasemi kovalayayım diyebiliyorsunuz. O yüzden önemli. İki oyuncuya geçme göstergesi açık. Temelli zorluk kapalı. Soluk bu da. Sevinç kamerası odaklanması. Arkadaşlar rakip artık Griddy şu an oyunda yok ama yakın zamanda FC25'teki aldığımız Griddy ödülü gelecek. Rakiplerinizin gol sevinçlerini izlemek istemiyorsanız burada görsel seçeneklerde sevinç kamerası odaklanmasını kullanıcının kontrolü yaparsanız gol yediğinizde kamera taraftarı gösterir. Rakip oyuncuyu göstermez. Rakip oyuncunun hangi gol sevincini yaptığını görmezsiniz bile. O yüzden ben varsayılan kullanıyorum. Bazen sinirlendiriyor beni o sevinç ama hırslandırıyor. O yüzden varsayılan kullanıyorum ama siz bu konuda sinirleniyorsanız kullanıcının kontrolü yapabilirsiniz. Geçmek için basılı tut kapalı, hassas pas açık, hassas şut açık. Aa bak bu size şuradaki hassas dediğim olay nerede? Oynanışta şu hassası yapın dedim ya arkadaşlar. Tam olarak şu şekilde gözüküyor işte. Neredeydi? Gel oraya gelelim. Evet, hassas şut açık. Aynı şekilde gösteriyor. Bunu kapalı da kullanabilirsiniz hassas oynarken. Ama bence açık olması daha rahat oluyor. Kafanızda topu nereye attığınızı biliyorsunuz. Güzel oluyor. Açık kullanın bence kesinlikle. Rush, ping, cart curt bunlar gereksiz. File gerginliği çoğu kişi Şey kullanıyor, gergin kullanıyor bunu. Gerginde fileden ses çıkıyor ama ben o filenin gevşek olmasını ve topun filede dolaşmasını da seviyorum. O yüzden gevşek kullanıyorum ama bunun çok bir önemi yok. Keyfi, istediğinizi yapabilirsiniz. Oyuncu gölgeleri açık. Stadyum gölgeleri bak çok önemli detaylardan birisi. Oyunda biliyorsunuz ki Tüpraş Stadyumu, Rams Park ve Chobani Stadyumu da var Fenerbahçe'nin. Geçen sene bu stadyumlarda oynarken gölge oluyordu ve bütün oyun keyfini kaçırıyordu. Bu sene artık bak gördüğünüz gibi gölgeleri kapalı yaptığınız an hiçbir stadyumun gölgesi olmayacak. İstediğiniz sahile oynayabilirsiniz. Kamera sallanma görselleri, bu da açık kalsın. Bunu açık kullanıyorum. Sonra burada başka önemli bir şey var mı? Burada yüksek kontrast modu var arkadaşlar. Bu da yeni geldi. Soldaki gibi görebiliyorsunuz sahayı ve oyuncuları. Tabi tercih edebilirsiniz. Çok prolar bunu tercih edebilir. Değişik bir şey çünkü. Denemedim ama bunu da deneyeceğim yakında. Onun dışında ses kısmına gelelim. Ses kısmında ben menü FXF'i, müzik sesini falan kapatıyorum. Çünkü yayın yapıyoruz. Hatta böyle bir mod var. Yayın için tüm müzikleri devre dışı bırak diye. Ben onu açık kullanıyorum. Ama önemli bir şey var. Önemli şey ne? Oyunda biliyorsunuz ki artık Türkçe spiker var. Özkan Öztürk ve Ertem Şener. O yüzden burada anlatım dilini Türkçe yapın. Sadece spikerini açık yapın ve Türkçe spikerin keyfini çıkarabilirsiniz bu şekilde. Kritik yorumları devre dışı bırak, açık kapalı var. Bunun çok ne kadar etki ediyor bilmiyorum açıkçası. Denemedim. Rush'ta tabii ki yok. Rush'ta çünkü sadece İngilizce ve Fransızca var. Şurayı da kapatayım. Offline mod için oynayan arkadaşlar için burada hakem katılığı falan var bak. Çok hoşgörülü, yumuşak, katı, çok katı. Offline mod oynarsak bunu deneyebiliriz. Bu keyifli olur. O yüzden merak ediyorum bunları da aslında. Elle müdahalede de açık, penaltılar hariç falan var. Kart görme. Oo bak burada kart görmeyi de kapatabiliyoruz. Bayağı şey yapabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Erişilebilirliği de kapat geçiyorum. Grafik modu, burası da önemli bir yer. Çözünürlüğe öncelik ve geliştirilmiş görseller var. Geliştirilmiş görseller oyun içi keyfinizi çok daha fazla arttırır ama şunu unutmayın. FC'de şöyle bir olay vardır. Oyun içi keyfiniz <laughs> arttıkça online'daki rekabetçiliğiniz düşer. Çünkü oyuna ne kadar çok grafik, kamera, cart curt bir şey girerse o kadar zorlaşıyor arkadaşlar. Burada o yüzden ben çözünürlüğe öncelik ver kullanıyorum. Daha fazla böyle bilgilendirici video için beni takip edebilirsin. Buradan kanalıma gidebilirsin. Buradan bir önceki videoya gidebilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.